Turgay Güler, Millet İttifakı'nın siyasi liderliğine 2023 yılında aday olma noktasında geriye düşen, İstanbul'un kokuşmuş çöp dağlarından dolayı itibar kaybına uğrayan, fazilet durağıyla ilgili net yalanlar ortaya koyan, 46 kişinin bindiğini gözlerimle gördüm dediği olay hiç olmamış meğerse,
İstanbul'u İzmir'le yarıştıran.
yarıştıran bir kişi gündeme gelebilmek için hem HDP tabanını kendine çekip konsolide etmek hem de gündemde kalabilmek adına bunu yaptı. Ve maalesef
Bu doğru, bu doğru ama bu kendi başına verdiği bir karar değil.
tabii söyleyeceğim bunu. Tabii söyleyeceğim. Bunu yaparaktan kendisinin bu konuda en önemli aday olduğu noktasında ajansın yönlendirmesiyle açıklamalarında bulundu. Bulunmaya da devam edecek. Şimdi sistem şu şekilde işliyor. Eğer gündem sıcak bir şekilde aleyhlerinde tezahür edebilecek gelişmelerle doluysa, örneğin Gara şehitlerimiz, örneğin helikopter kazasındaki şehitlerimiz gibi, o sırada bizim asıl gündemimiz Gara şehitleri, Kanal İstanbul üzerinden bir şekilde gündem değiştirmeyin deniliyor. Peki aynı Gara şehitleri ile ilgili mecliste yapılan toplantıda bu ülkenin İçişleri Bakanı ne açıkladı? Biz o şehitlerimizi kurtarmak maksadıyla ilişki içerisine girdiğimizde Pervin Buldan bize dedi ki PKK kendilerini bir süre daha misafir etmeye devam edecekmiş diyen kişi. Kim bu Pervin Buldan? İşte biraz önce izlediğimiz Sayın Murat Karayılan'a selam olsun diyen, PKK bizim için terör örgütü değildir diyen kişi.
İzlediğiniz kişi.
Şimdi Gara şehitleri, onun üzerinden bir istismar, Pervin Buldan'ın buradaki rolünü İçişleri Bakanı'nın beyanatına rağmen görmeme, olay birazcık soğuduğunda ajans direkt devreye giriyor ve Pervin Buldan ile Meral Akşener'in aynı sosyal medya paylaşımında Dünya Kadınlar Günü kutlanıyor. Dünya Kadınlar Günü kutlanılan kişi Eren Bülbül'ün anası değil, Yasin Börü'nün anası değil, 10 gün önce suistimal etmeye çalıştığın Gara şehitlerin anaları değil. Kim? Sayın Murat Karayılan'a, Kandil'e selam olsun diyen Pervin Buldan. Şimdi konu bu. Yani bir tarafta camide saf tutup diğer tarafta da kiliseye mum yakan bir zihniyet ısrarlı bir şekilde sahaya sürülüyor. Bu önemli ölçüde toplum tarafından tolere edildi, kıymet de gördü bir vakte kadar. Ama artık toplum şunu çok iyi biliyor ki düğün evinde defçi, ölü evinde yasçı moduyla bu siyasetin 2023 yılına vasıl olması hiçbir şekilde mümkün değil Turgay Güler. Bunu çok net görüyoruz. Bir taraftan <clears throat> Yasin-i Şerif'i tecvidli okuma yarışmasına girmek, diğer taraftan da Atina'da telekonferansla bağlanıp Fatih Sultan Mehmet Han'ın vakfiyesi olan Ayasofya'nın ibadete açılmasına kesinlikle karşı olduğunu bildirip, bunun siyasi bir malzeme olarak AK Parti hükümetlerince kullanılacağını aleni bir şekilde söyleyip, daha sonra Ayasofya camiye döndürüldüğünde de benim vicdanımda 1453'ten beri camidir deyip işin içinden sıyrılmak. Türkiye bu kadar ucuz bir siyaseti hak etmiyor.
Pervin Buldan meselesi mesela İyi Parti'den bir isim siyaset kaşarı ifadesi kullandı.
Bugünkü köşe yazınız sizin.
Evet, bugün yazmıştım onu.
Eyvallah. Okudum ben de.
Şimdi bunu niye kullanıyor? Meral Akşener ismiyle Pervin Buldan'ın isminin yan yana getirilmesinden duyduğu rahatsızlık nedeniyle kullanıyor.
Kime diyor siyaset kaşarı diye?
İstanbul Belediye Başkanı'na.
Belediye başkanına diyor. Anladım.
Yavuz Ağıralioğlu da çok sert ifadeler kullanıyor.
Ben olsam mahkemeye giderim diyorsun yani.
Tabii ben olsam mahkemeye giderim. Yoksa kavramsallaşır, üzerine yapışır.
Kaşar kavramı.
Kaşar kavramı buna bir tepki yok şu ana kadar. Bu başka bir konu, bahsi diğer ama benim burada ifade etmeye çalıştığım hadise şu. Tepkiler yükselince İBB sözcüsü Murat Ongun üzerinden bir video paylaşıyor ve barıştıracağız,
Tabii zaten ajans öyle söylüyor. Sen o konuya girme, orayı diyor Murat <clears throat> Fazilet Duran'da olduğu gibi üstlensin.
halleder. Üstten. Barıştıracağız, bu milleti barıştıracağız, bu milleti kucaklaştıracağız diyor. Besleme medyanın kalemşörleri de işte ne güzel bak kucaklaşıyor. Bir saniye. Bu millet kiminle barışacak? PKK terör örgütünü milletten mi sayarsın? Bu nasıl bir skandal? Yani bu üzerine tüy dikmek.
Doğru.
Yani döküp sıvamak. Başka bir izahı yok bunun.
Doğru.
Yani Pervin Buldan'ın birinci ve ikinci videosunu peş peşe bağlayın. Bir daha izleyelim. Sonra üçüncü videoyu izleyeceğiz. Bize döndükten sonra.
Şunu da ifade etmek isterim. PKK bir terör örgütü değildir. Özellikle Sayın Bahçeli'nin artık bunu
Sayın Öcalan'ın arkasındayız diyoruz. Kandil'deki dostlarımız, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, yoldaşlarımız, Sayın Karayılan, Sayın Bayık, Sayın Ok, Sayın Ronahi Serhat, Sayın Sülbüs Peri, bu insanlar dağlarda, Hakkari'li gençler dağlarda, Hakkari'nin çocukları dağlarda.
Hakkari'nin çocuklarını HDP marifetiyle kaçırıp PKK'ya teslim ettiniz.
Kendi çocuklarınız da Barcelona'da yüzme havuzlarında, Güney Afrika'daki her türden karnavala katılıyor. Hakkari'nin, Ağrı'nın, Diyarbakır'ın evlatlarını da dağda kurda kuşa yem ettiniz. Utanmazlıktır bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.